Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, Arçelik bulaşık makinemiz kapağından doğru su kaçırıyor. Gördüğünüz gibi hem de ciddi miktarda. Dün de zaten böyle bir e, vukuat işledi. Maalesef bütün e, mutfağı halılar ıslandı. Mutfağı kaldırmak zorunda kaldık. Şimdi biz ben bu arızayı araştırdım. E, genel anlamda içeride var olan e, pervaneden kaynaklandığı söyleniyor. E, test için makinemi çalıştırmıştım. İçerisi su dolu tabii. Şu anda da gördüğünüz gibi buradan su akmaya devam ediyor. Makinedeki suyu boşalttım arkadaşlar. Şimdi makinenin e, alt tarafında ve üst tarafında olmak üzere iki tane su fıskiyesi var arkadaşlar. Bu fıskiyelerden alttakini kontrol edeceğiz birlikte. Bu arızanın genel anlamda e, fıskiyelerden kaynaklandığı söyleniyor. O nedenle ben de makine içerisindeki e, bu su e, püskürten ekipmanı kontrol edeceğim. E, şu tarafta bir açıklık var arkadaşlar. Burası tam olarak görülüyor mu? Evet, şu kısımda gördüğünüz gibi buradan su kaçırarak e, kapağın tabanına, yani yüzeyine e, su püskürttüğü, püskürtüyor ve sonuç olarak da e, su sızıntısı arızası meydana geliyor arkadaşlar. Bu parçanın e, yenisini aldım. Şöyle madili, tabi orijinal değil, e, orijinali bayağı pahalı. Aynı e, işi görecek e, bir ekipman bu da. E, bunu da şimdi yerine montajını yapacağız. Montaj çok kolay arkadaşlar. Hazneye getiriyorsunuz bunu. Şuradaki kısma. Sonra yukarıdan aşağı bir tık bastırdığınız zaman zaten yerine oturuyor. Şimdi bu ekipmanda herhangi bir e, arıza olmadığı için e, şimdi tekrar makineyi kapatacağım ve e, su kaçağı olacak mı bunu gözlemleyeceğiz. Arkadaşlar bulaşık makinemizin e, ön kapısından aşağıya su akıyordu. Bunun için e, biliyorsunuz pervane değişimi yaptık. Sonrasında ben kontrol ettiğimde tekrar şu bölümden e, su akışının devam ettiğini, su sızdığını fark ettim. Bunun üzerine arızanın pervaneden değil de e, fitillerden, yani e, kapı contasından kaynaklanabileceğini düşündüm.
Şu kapı altındaki contaları e, söktüm arkadaşlar. Kontrol ettim herhangi bir sıkıntı var mı yok mu diye. E, tekrar taktım. Herhangi bir sıkıntı göremedim. Tekrar taktım e, contayı ve makineyi tekrar doldurduğumda, program başlattığımda e, su sızdırmaya devam etti. Böylelikle ben e, makinedeki sıkıntının e, contadan ya da pervaneden kaynaklanmadığını e, saptamış oldum. Ve yeni bir sorun olabileceğini, farklı bir sorun olabileceğini düşündüm ve araştırmalarıma devam ettim. E, Arçelik altmış otuz M bulaşık makinesinin kapak altından e, su sızması ile başlayan e, tamir sürecimizde e, şunu fark ettim. E, su aslında makinenin e, suyu alma e, sensörüyle alakalı olduğunu düşündüm. Yani e, su yeteri kadar su alıp alınmadığını makine anlayamıyordu. Bu sebeple de sürekli su alarak e, içerideki hazneyi dolduruyor. E, belli bir süre sonra da e, contadan e, sızıntı yapıyordu arkadaşlar. Bu makine e, çok eski bir makine. Yaklaşık e, on yedi on sekiz yıllık bir makine değerli arkadaşlar. E, makine e, elektronik aksamı çok az olan, e, beyni de mekanik olan makina e, türlerinden. E, dolayısıyla e, makinayı paramparça ettim. Bütün kapaklarını açtım arkadaşlar. Ee, özellikle sol tarafta bütün sensörler makinenin sol tarafında arkadaşlar. Şimdi ben e, elimden geldiğince avometre ile bütün ventilleri ve e, ekipmanları ölçtüm. Yalnız e, sürekli olarak aldığım bilgilerde e, su sayacıyla alakalı bir arıza olabileceği söyleniyordu. Ben de e, araştırdım, biraz baktım arkadaşlar. Su sayacı genelde farklı yapıda modern makinalarda, ama bunda biraz daha basit. Hemen şu köşedeki e, ekipman su sayacı arkadaşlar. Çalışma mantığı da e, biraz farklı. E, ben su sayacının içerisinden su geçerek e, sistemi kontrol ettiğini düşünüyordum ama tam farklıymış bu. E, içerisine hava gelmesi gerekiyor. Hava geldiği zaman hazneye su dolduğunda havayı hortum vasıtasıyla sayaca itiyor ve basınç, yeterli basınç geldiğinde de sayaç e, komut göndererek artık makinedeki haznenin dolduğunu belirtiyor e, beyine. Şimdi önce sayacın sağlam olup olmadığını test etmemiz gerekiyor. Bunun için arkadaşlar sayaca gelen hava hortumunu açmamız lazım. Şuradaki kelepçeyi yukarı kaldırarak e, hafifçe de hortumu çekip e, su sayacına gelen hortumu arkadaşlar çıkardık. Şimdi bunu test edeceğiz. Buradan başlıyoruz çünkü e, bu su sayacı eğer sağlıklıysa e, su sayacına gelen hortum ve ekipmanları kontrol etmekte fayda var. Şimdi ben size su sayacını nasıl test edeceğimizi göstereceğim. Bunun için önce elimizde şöyle bir pipet olmasında fayda var. Çünkü şu hazneye, su sayacının buradaki girişine bir miktar hava gelmesi gerektiğini söylemiştik. Bu havayı biz kendimiz vereceğiz. Kendimiz verdiğimiz anda e, su kanalındaki şu suyun kesildiğini ve makinenin artık içeriği doldu e, olarak anladığını e, görmüş olacağız. Şimdi makinemi açıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar makina içeriye su alıyor. Şöyle su haznesinden de bunu görebilirsiniz. Zaten benim sorunum da e, buydu. Makina su alıyor fakat fazla alıyordu arkadaşlar. O yüzden e, su sayacının testini yapacağım. Şimdi kendim buraya pipet yardımıyla hava üflüyorum. Gördüğünüz gibi hava üfleyince arkadaşlar e, su akışı duruyor. Böylelikle arkadaşlar su sayacımızın e, çalıştığını görebiliyoruz. Şimdi yapacağımız işlem, makineyi kapatayım. Şimdi yapacağımız işlem arkadaşlar, e, su sayacı çalıştığına göre su sayacının e, bağlı olduğu hortum ve ekipmanlar e, kontrol edilecek ve bunların e, mümkünse tıkanıp tıkanmadığı veya e, bu ekipmanlara gelen e, haznelerin dolu olup olmadığını kontrol edeceğiz. Şimdi birlikte işlemlerimize devam edelim.
Su sayacına gelen hortumların arkadaşlar şurada e, girişleri var. Tam makinenin ortasındaki haznenin e, sol tarafına bakan kısımlarında. Ben bunları şöyle bir kürdan vasıtasıyla arkadaşlar güzelce temizledim. Şuradan. Ağızlarını açtım burayı. Sonra arkadaşlar e, makineyi yan yatırdığınız zaman daha rahat işlem yapabiliyorsunuz. E, ben şu anda işlemlerimi tamamladım ama e, tekrar e, yapmanız gerektiğinde yan tarafı açmanız gerekiyor. Şöyle gösterdiğim kelepçeleri ve hortumları e, çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bunlar hava akışını sağlıyor ve bu hava akışı da e, bizim su sayacımızı çalıştırıyor arkadaşlar. Tam şu noktaya bağlıyoruz biz de. Ben e, dediğim gibi burayı çıkardım. Bu hortum nereye gidiyor? Şöyle e, su yolunun içerisine giriyor. Bunu da gördüğünüz gibi burada. Bunu güzelce e, temizledim. E, çamaşır suyu ve yağ çözücülerle içi gayet temiz oldu. E, diğer yarım e, hortumu da şu e, küçük olan hortumu da e, söktüm kelepçesinden ve aynı işlemleri bunda da gerçekleştirdim. Şu hortumu arkadaşlar. Onu da e, tekrardan söktüm, temizledim iyice. E, hiç kir kalmadığından emin ol, olunca e, tekrar su sayacına takmamız gerekiyor. Şimdi e, su sayacına yapmış olduğumuz işlemlerin işe yarayıp yaramadığını görmek için bunu takmamız gerekiyor tekrardan. Önce hortumu su sayacının girişine bağlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra pense ya da karga burnu aracılığıyla şu kelepçeyi aşağıya indiriyoruz. Evet. Bu işlem tamamlandıktan sonra su sayacının görevini yapmış olması gerekiyor. Yani makineyi çalıştırdığımız zaman içeriye su alma işleminden sonra e, yeteri kadar su aldığında buraya gelen hava aracılığıyla suyun e, dolmuş olarak e, algılanması gerekiyor beyin tarafından. Şimdi bunu test. Şu an makinenin içi boş. Makinenin kapağını kapatıyorum.
Ve programını arkadaşlar e, yıkamaya getiriyorum. Açma kapama düğmesine de bastım. Şimdi birazdan makine su almaya başlayacak. Su haznesi doluyor gördüğünüz gibi. Makine içeriye su alıyor. Şimdi birazdan e, eğer su sayacımız çalışıyorsa makine dolduğunda şuraya yapılan hava basıncı yardımıyla e, su akışının durması gerekiyor. Bu arada makinenin çok eski olduğunu söylemiştim. Gördüğünüz gibi şuralarda kirler birikmiş. Bu da makinenin yaşıyla alakalı bir ipucu verebilir.